Bütün şimdi Amerika'daki, Avrupa'daki önde gelen bütün gazetelerde, bütün basın yayın kuruluşlarında efendim Recep Tayyip Erdoğan hedef. Efendim AK Parti hedef. Arkadaşlar bunu çok basit bu. Çok basit. Yani bunu gören aklı başında bir insan, ortalama zekası olan bir insan bu denklemi hemen çözer. İşlerine gelmediğinden, işlerine gelmediğinden hedef gösteriyorlar. Her şeye evet de. Hayır. Efendim bu Rusya, Ukrayna savaşı. Efendim şunu yapma, şunu yapma, şunu. Hayır. Yapacağız. E bizim kendi menfaatimiz neyse buna göre biz tedbirlerimizi alacağız. Ona göre insanlarımızla, iş insanlarımızla konuşacağız. Efendim bürokratlarla konuşacağız. Hukukçularla konuşacağız. Olması gereken neyse onu yaptık, yapacağız. Dolayısıyla bu birlik ve beraberlik meselesi, seksen beş milyonun bir olması, beraber olması, bizim hiç kimsenin etnik, dini, mezhepsel geçmiş alakamız yok, ilgimiz yok. Bizim zaten şanlı tarihimiz bunu gösteriyor. Bütün devletlerin, bütün zamanlarda, bütün mekanlarda, dün de bugün de devletlerin iki temel amacı var. Bunlardan birincisi o ülkenin, o milletin bekası, yani güvenliği. Şimdi güvenlik olmazsa ne yat kalıyor, ne kat kalıyor, ne ev kalıyor, ne bark kalıyor. Hepsi gidiyor, geçmiş olsun. E bakın şimdi orada, efendim Allah felaket vermesin. Bazen felaket sunni oluyor, insani felaket oluyor. Bazen efendim tabii oluyor. Onun için beka şart, güvenlik şart. Biz işin e, birinci bölümüyle, bekasıyla, ikinci bölümüne refahı. Bu milletin refahı. Devletin bekası, milletin refahı. Şimdi refahla ilgili siz çalışıyorsunuz. Allah yolunuzu bahtınızı açık etsin. Biz de şimdi beka ile ilgili. Şimdi bu büyük ve güçlü Türkiye gidişatına, yürüyüşüne karşı tehditler var, tehlikeler var. Bunun başında efendim P K K var. P K K'dan hiçbir fark olmayan Y P G var. Efendim Y P, P Y D var. Efendim S D G var. Bunlar böyle dizilmişler buraya. İnsanların kafasını karıştırmak için P K K ile P K K'nın terörist olduğu herkes tarafından kabul edildiği için onu gölgelemek ve kapatmak için böyle isimler uyduruyorlar. Ve bu şekliyle bunlar bizleri efendim engellemeye çalışıyorlar. Bunları kullanıyorlar. Bunlar piyon. Bunların efendileri var. Efendiler bunlara ne söylerse bunlar onu söylerler ve onu yaparlar. Bunlar kukla, bunlar maşa. Ha, biz ne yapıyoruz? Bunların arkasındaki efendilerle uğraşmıyoruz. Biz karşımızdaki bu kukla ve maymunları öyle bir hale getirmemiz lazım ki efendiler diyecekler ki artık bu maşa bize yaramaz. Ben bu maşayı kullanamam. Bu maşanın bana faydası yok. Bu kuklanın bana faydası yok. Dedirtmeye çalışıyoruz. İnşallah o noktaya da geldik. Geliyoruz. Çünkü bu konuda çok ciddi alametler var. Çok ciddi efendim söyleyeyim, göstergeler var. Nedir o? Elebaşları gece gündüz var var bağırıyorlar. Efendiler bizi kurtarın, bizi kurtarın, bizi kurtarın diye. Bir. İkincisi ne diyorlar? Efendim, kendi teröristlerine de bekleyin diyorlar ve seçimi bir umut olarak gösteriyorlar. Seçim var on dört Mayıs'ta diyorlar. O zamana kadar dişinizi sıkın diyorlar. Ne olacak? Çünkü bu konuda bazıları, çok iyi bildiğiniz bazıları bunlarla konuşuyor.
Bunlarla konuşuyor. Bunların talimatlarını alıyor. Bunlardan efendim mesela bunların vaatlerde bulunuyor. Bunlar diyorlar ki biz bunlara özellik vereceğiz diyorlar. Bunlara diyorlar efendim teröristlerin efendim o bebek katillerini çıkaracağız diyorlar. Tahliye edeceğiz diyorlar. Bunlara diyorlar hak vereceğiz, hukuk vereceğiz, haklarını iade edeceğiz diyorlar. Yani biz on beş sene, yirmi sene önce gideceğiz. Yeni baştan efendim analar, babalar gözyaşları, yeni baştan tabutlar, yeni de baştan cenaze törenleri, yeni baştan şehitler ölmez diye yürüyüşler yapacağız. Irak'ın kuzeyinde bunların kampları, toplandıkları yerler, oradaki barınaklar, korunakları, sığınaklar Allah'a çok şükür Mehmetçik tarafından efendim söyleyeyim her biri kontrol altına alındı. Orada bunların başlarına yıkıldı, yıkılmaya devam ediyor. Ha şunu bilelim, terör bitmedi. Dolayısıyla rehavet yok, zafer sarhoşluğu yok, şımarıklık yok. Bu manada terör devam ediyor. Daha dün gece arkadaşlar efendim yapılan operasyonlarda iki, efendim beş terörist daha esir getirildi. Ve toplam bu şeyde şu son iki günde, üç günde on üç terörist Irak'ın kuzeyinde, Suriye'nin kuzeyinde esir getirildi. Yani operasyonlarımız durmadı, durmayacağız. Durduramayacaklar.